Şimdi arkadaşlar ne var? Şu anda karşımda yine bir Volkswagen Tiguan var arkadaşlar. Yine orta paket. Yine aynı şekilde araba. Bu da 358 bin lira fiyat yazmış. 377'ymiş, ben favori ekledim. 25 Ekim'miş. 358 bin lira fiyat düşürmüş. Yani bir 10 bin liradan biraz fazla, 15 bin lira civarı bir fiyat düşürmüş. Satamıyorlar çünkü yani satamıyorlar yani. Niye alıyorsun yani niye alıyorsun sıfır araba? Ben sıfır araba kullanacağım mesela. Ben satıcı değilim. 10 senedir kullanıyorum arabamı. Satıcı olsam satardım değil mi? 10 senedir aynı arabayı kullanıyorum. Çünkü sıfır aldım. Çünkü ben kullanacağım diye aldım. 10 sene oldu hala kullanıyorum abi. Yani olay böyledir aslında. Sıfır araba kullanmak isteyen alır. Satmak isteyen sıfır araba almaz. Arkadaşlar karşımızda bir yine Tiguan var. Aynı şekilde fiyatı şu an 362 bin lira. En aşağı koymuş neredeyse. 369 bin lirayken ben favori eklemişim. 23 Eylül'de 369, 23 Eylül 369 bin liraymış. Sonra bir ay geçtikten sonra abimiz 378 bin lira bir umutla satarım diye yükseltmiş. Fiyatlar yükselecek ya, hani yükseltiyorlar ya. Sonra bakmış satamıyor. Eski fiyatından daha düşük fiyatı düşürmüş. 362 bin lira düşürmüş. Bu da ne demek oluyor? Yeni favori ekleyenler de oha lan ne kadar düşürmüş desin diye. Ama biz eskiler tabi gözden kaçırır mıyız? Ondan sonra arkadaşlar karşımızda Kia Sportage var. Elegance orta paket arkadaşlar. 0 kilometre. Dizel, zaten hepsi dizel bunların. Arkadaşlar şu anki fiyatı 369 bin TL. Ben favori ekledim 367 bin liraymış. 23 Ekim'deymiş bakın. Şu an 369 yapmış. Yükseltmiş. Abi satamayacaksın ki yani. Niye yükseltiyorsun? Satamayacaksın. İnşallah satarsın. Ne bileyim hani neyle satacaksın? Kime satacaksın bu arabayı yani? Kime satacaksın? Evet arkadaşlar karşımızda yine bir Sportage var. Aynı şekilde aynı paket 1.6. Bunların içinde aynı paket ama paketlerin içinde değişiyor ama burada yazılmamış. Vizyon paket de gerçi diğer öncekinde yazılmamış. Şimdi arkadaşlar bu 355.900 lirayken ben bunu favoriye eklemişim ve 11 Kasım'mış tarihi. Sonra neler olmuş? 355.000'den 360, küsuratları söylemiyorum. 355'ten 360'a yükselmiş, 370'e yükselmiş, herhalde satacak diye inanmış abimiz. Sonra satarım diye biraz daha inanmış, 365'e düşürmüş, sonra 349'a düşürmüş, bayağı satacağım diye inanmış. Sonra 365'e 364'e çıkarmış. Demiş ki bunu düşükten almıyor, pahalıdan alsınlar. İnsanlar yine almış, 349'a düşürmüş. Adam en son canına tak etmiş ve 335 bin lira düşürmüş. Bu arabanın fiyatı bayiden 349 bin lira civarı. Daha geçen gittim bayiye. 2 gün oldu, 349 bin lira civarı. Yapacak bir şey yok, adam düşürüyor. Çünkü abi bu fiyatla satamazsın. Sen düşüreceksin, bayi de düşürecek abi fiyatı. Bir şekilde araba satılmazsa, ya tam ithalat olmasın diye öyle diyorlar mesela. Hükümet ithalat olmaması için yükseltildi diyorlar da hani nereye kadar gidecek artık? Bir yerden sonra insanlar araç almak isteyecek. Bayiler diyecek, ÖTV indir diyecek. Önümüzdeki yılda yani 2021'in ortasına doğru bir ÖTV indirimi gelir. Yıl sonu beklemezler, görürsünüz bak. Arkadaşlar yine karşımızda bir Kia Sportage var. 0 km 4 aynı paket, vizyon paket full artı full demiş. Ben favoriye eklediğimde 369 bin lira fiyatı varmış. Şu an 354 bin lira.
369'dan 359'a, oradan 349'a, oradan da 354'e yükseltmiş. Çok iyi yapmışsın abi. Yükseltin abi, aynen abi. İnşallah satarsınız abi. Aynen satarsınız abi. Arkadaşlar yine bir Kia var karşımızda. Ben 358 bin lira, o 358 bin lirayken favori eklemişim ve günlerden ayın biriymiş ve Ekim'miş. Yani 1 Ekim'de 2 ay geçmiş arkadaşlar. 358 bin lirayken. Bu adam inanmış herhalde. 2 ay o zaman o fiyata satamadığı arabayı bu fiyata satmak istiyor. 365'e yükseltmiş. 367'ymiş bir de düşürmüş. Düşürdü gibi gözükmek için zaten öyle yapmıştır. Yani bir şey denemiyor ya. 0 kilometre bile baksana. Arkadaşlar yine bir Tiguan var karşımızda bu sefer. Konfortal orta paket benzinli arkadaşlar. Yarı otomatik. Nadir renk demiş. 393 lira fiyatı var. Ben favori eklediğimde 398 bin liraymış. Abi Comfortline zaten bu. Bunun fiyatı belli. Sen niye bu kadar yükselttin? Az önce gördük zaten. Sonra 396, sonra 393'e düşürmüş abimiz. Ama satamayacak ya bu fiyatı. Sportage'da karşınızda yine arkadaşlar. Dizel elegans bir paket. Diğer paketinin bir düşüğü gibi. Paket için içeriğini düşüyor. Aynen bak bu. Bayideki sıfır fiyatı şöyle. 349 bin lira. Arkadaşlar 347.900 iken ben favori eklemişim, 10 Kasım'mış. Ondan sonra abimiz satamayacağını, bu fiyatı satamayacağını ama daha yüksek fiyatı satacağını inanarak 364 bin liraya yükseltmiş. Demiş ki ben bunu bu fiyata satamam. Sonra 359'a düşürmüş. Ondan sonra 349'a düşürmüş. Ve 2000 liralık kar diyorum. Fiyat, zam yapmış gibi olmuş yani. Yine bir sıfır Kia ile beraber şu an 350 bin lira fiyatı var. Ben favori eklediğimde 364.900 lira fiyatı vermiş ve 3 Kasım'mış. Sonra neler olmuş? 364 binden 409 bine yükseltmiş. Bayağı yüksel. Abi inandın herhalde ya bu kadar. Bu ne lan? 40 bin lira, 45 bin lira zam yapmış. 45 bin lira. ÖTV'si mi değişti abi elinde? Ben anlamadım. Bu nedir ya? Sonra 409 binden 369'a düşürmüş. Hani alan ne kadar yükseltmiş desinler diye. Bir de zaten bir gün arayla yapmış bu işlemi. Sonra 369, sonra 364, sonra 351, 358'e yükseltmiş, 365'e yükseltmiş. Ondan sonra 358'e düşürmüş, 360'a yükseltmiş, 355'e düşürmüş, 350'ye düşürmüş. Sonuç olarak ne yapmış? Düşürmüş. Yani satamayacaklarını biliyorlar, oynuyorlar işte. Bunlar daha bir şey değil. Ben burada çıkmadı. Onlar silmişler herhalde. Yani ya satılmamıştır büyük ihtimalle. Yayından kaldırılmış. Abi adam oynuyor ya. 2 yükseltiyor, 1 düşürüyor. 5 yükseltiyor, 1 düşürüyor. Kia Sportage arkadaşlar Elegance orta paketine 355 bin lirayken ben favori eklemişim 3 Kasım'da. Ondan sonra 355'ten 373'e çıkarmışlar ve 319 bin liraya düşürmüşler. Şu anda en uygun Elegance paket bu herhalde ya. Bu da Elegans'ın başlangıcıdır büyük ihtimal. Elegans'ın başlangıcı gerçi yine ucuz bayilere.
Bunu da bayi satıyor herhalde. Tövbe tövbe. 2020 model bir Kia ile yine karşınızdayız arkadaşlar. Bu Prestige, bu en üst paket arkadaşlar. 382.500 lirayken ben 20 Ekim'de favori eklemişim. 377.000 liraya düşürmüşler sonra. Sonra 376.000 liraya düşmüş. Ondan sonra 372.000 liraya düşmüş. Şu anda güncel fiyat 372.000. 10.000 liralık bir düşüş olmuş. Karşımızda yeni Tiguan var arkadaşlar. Lansman rengi deniyor. 1.5 TSI R-Line paketmiş. 2020 model, benzinli, 100 kilometredeymiş. Yer otomatik. Neyse arkadaşlar, 508.000 lira şu anki fiyatı var. Ben favori ekledim de tarihler 31 Ekim gösteriyormuş. 532 binmiş, 518'e düşürmüş, 508'e düşürmüş ve güncel fiyat 508. Yaklaşık 20.000 lira bir fiyat düşüşü yaşamış. Ondan sonra karşımızda arkadaşlar bir Toyota Corolla var. Dünyanın en çok satan deniyor yanlış bilmiyorsam. En güvenilir, en şey markası. Yani orta paket, orta olarak, çok düşük olarak artık nasıl deniyorsa. Toyota Corolla var. Flame X-Pack orta paket sayılır. Benzinli, LPG'li, yarı otomatik ve 8000 liraymış. 284.000 lira fiyatı var arkadaşlar. Ben favori eklediğimde 24 Ekim'miş ve 275.000 liraymış. 275 bine satamayacağını anlayan abimiz 275'ten 295'e yükseltmiş fiyatını. Ondan sonra 295'ten 284 bin liraya düşürmüş fiyatı. Pardon, 285'e, ondan sonra 284'e düşürmüş. 275'i satamamış ama 284'ün satacağına inanıyor inşallah. Karşımızda arkadaşlar yine bir Kia var. Kia Sportage. Prestige paket, bu üst paket arkadaşlar. 355 bin lira fiyatı var. Ben favori eklediğimde fiyatı 359.900 liraymış ve tarihler 12 Ekim 2020'yi gösteriyormuş. 359'dan abi 388'e, oradan 370'e, oradan ve inanarak 30 bin lira bir zamla 405 bin lira yükseltmiş. Ondan sonra 35 bin liralık bir zamla 405 bine ve 30 bin liralık indirimle 374'e düşürdüğünü iddia etmiş. Ondan sonra 367'ye 359'a düşürmüş. Ondan sonra 369 yapmış, 359'a düşürmüş, 366 yapmış, 369'a yapmış, 362 yapmış, 366 yapmış, 360 yapmış, 360 yapmış, 360. Ve 355'te karar kılmış ama ve lakin ne yaptığını kendi de bilmiyor. Büyük ihtimal bayi burası. Bak, bayiler de burada ikinci el araba satıyor. Bayisin sen ya. Biz senden alacağız. Sen niye bize satmıyorsun? Biz alacağız. Sen satmayacaksın, biz alacağız. En son arkadaşlar elimizde kalan <clears throat> araba Renault Megane arkadaşlar. Icon full paket. 2017 Megane hatchback arkadaşlar. 255 bin lira fiyat var. 249.900 iken ben favori eklemişim ve tarihler 3 Ekim 2020 gösteriyormuş. 249'dan 251'e, 249'a, 256, 258, 257, 257, 255, 265, 265, 261'e. Sonra yanlışlıkla sıfır eklemeyi unutmuş. 258 yapmış, 258 olmuş, 262 olmuş, 261 olmuş, 263, 264, 4, 4, 4, 4, 4 yapacağınız işe ya. Anlayacağınız oynamış abimiz arkadaşlar. Fiyatını da yükseltmiş genel olarak. Yani satamadığı arabayı satmaya çalışıyor. Bak bir ay, <clears throat> 3 ay olacak neredeyse. Adam satacağına inanıyor.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Burada size anlatmak istediğim o sarı sitedeki fiyatların söylendiği gibi düştüğü iddia ediliyor ama hani tam da böyle aşırı düşmüş sayılmaz ama insanlar hala uyanık davranmaya çalışıyor satıcılar. Kurnazlık yapmaya çalışıyorlar. Yine kime ne kadar kaktırırsam diye düşünüyorlar. Yani almayacağız. Almadığımız için bakın Kasım'da %34, Aralık'ta %15 bir düşüş var satışlarda. Yani almamamız lazım. Almayacaksın ki arkadaşlar düşsün. Sıfırlarda da aynı şekilde. Bayilerde araba full. Çakılı araba. Aynı modelden 20 tane 25 tane araba var arkadaşlar. Aynı modelden yani. Almayın arkadaşlar, almayın yani. Bekleyin. Biz de bir sene, ben değil, biz de bir senedir aile olarak alacağız. Bir senedir almadık yani. Tamam, fiyatlar yükseliyor. O zamanlar niye almadın diyebilirsiniz 100 bin lirayken de. Yani yükselirken ben almadım yani. Niye 2 ay bekleyeyim fiyat yükselecek? Bana ne? Ben alınca fiyat yükselecek. Almadım yükselmesin diye ama benim gibi düşünen olmadığı için, az düşünen olduğu için fiyatlar yükseldi. Yani fiyatlar yükselecek diye alıyorsun ama sen aldığın için fiyat yükseliyor aslında ama işte farkında değilsin. Bayiler de aslında iskonto yapacağı fiyatlar çok fazla daha iskonto yapabiliyor ama yapmıyorlarmış. Yani bir yerde duydum ben onu. Yani %10, %15 iskonto yapılabiliyormuş ama yapmıyorlar yani. %5 anca. Neyse. Yani demem o ki arkadaşlar, yani araba almamamız lazım artık bu dönemde. Biraz beklememiz lazım. Yeni araçlar gelecek zaten. Onları bekleyelim. Bunlar ellerinde kalacak zaten bir şekilde ÖTV indirim bunlar olacak zaten. Kesinlikle olacak ya. Bekleyin görün. 2020'lerde gelince Ocağın sonu Şubat başında itibaren ilk 2020'ler gelecek arkadaşlar. Yani öncelikle yerli üretimler gelir. Yani burada üretilenler gelir, Türkiye'de üretilenler gelir de. Ondan sonra diğerleri İtalyanlar falan filan. Yani demem o ki araba almanızı biraz erteleyin yani. Acil değilse çok böyle aham şaham hemen almam lazım falan demiyorsanız bence erteleyin. Yani biz erteliyoruz, almıyoruz. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Fiyatlar bir süre işte düşüş gibi gözüküyor. Daha da düşecek inşallah. Yani düşüreceğiz. Bunu vatandaş düşürecek arkadaşlar. Devlet de ithalatı önlemeye çalıştığını iddia ediyor da bilmiyorum yani. Yani zaten bayilerden yüksek zaten bayilerde düşürmüyor. Adam ben bir yerde duydum. Yani gör kendin nasıl yaptım. Yani adam diyor ben niye düşüreyim ki abi diyor. 20 bin lira fazla desem yine alacak adam diyor. Yine alıyor adam diyor. Ben kendim konuştum ya. Abi diyorum niye fiyatlar düşmüyor yani. Diyor ki abicim diyor yani yok araba yok diyelim diyor. Gelen araba gelmeden gidiyor. Gemide araba satılıyor diyor. Ben diyor 20 bin lira fazla söylesem adam yine alacak diyor. Böyle olduğu için adam zaten alacak ya bana ne ya diyor. Fiyat bile düşürmüyorlar. Herkesin bildiği gibi aksesuar ekliyorlar. Dibine kadar dolduruyorlar. Aslında ederi 200 bin lira diyelim arabanın ederi ama sana 250 bin lira kattırıyor yani. Sen de alıyorsun. Almayacağız arkadaşlar. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenebilirsiniz ve bu videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz ve yanındaki bildirim tuşuna basarak yeni videolardan ilk size haberdar olabilirsiniz. Eksiklerimi, yanlış söylediğim şeyleri, kusurlarımı aşağıda bildirebilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Eleştiri açığım, olumlu veya olumsuz hiç fark etmez. Yeni videolar için takipte kalın. Beni takip edin, ayrılmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.